Merhaba arkadaşlar. Figma tasarımını koda döktüğümüz dersimize kaldığımız yerden devam edelim. En son header banner'ı ve şu alanları yapmıştık. Şimdi bakalım nerede kalmışız. Şöyle bir alanımız var. Background image, önünde im-, yazıların ve böyle vektörün olduğu bir yer. Şimdi böyle tıkladığım zaman, pardon, şöyle export dediğim zaman burayı komple alıyor. Şuradan dev modda olmadığıma dikkat edin. Şimdi buraya geldim. Burada layer'larım var. Figma'nın layer'ları burada. Bakın şurası filigran yüzde seksen opacity. Bunun gözünü kapattığım zaman, şunun gözünü kapattığım zaman görseli bu şekilde, şunu tıklayıp sadece görseli şuna tıklamamız gerekiyor. Bu görselin layer'ı. Sadece görseli bu şekilde export alabiliriz. Bunun gözünü açalım. Aynı şekilde şurada bir vektörüm var. Şunu da bu şekilde S V G olarak exportunu alabiliyorum. Şimdi burayı hemen kodlamasına geçelim. Section, class, quote, block. Bir söz gibi duruyor orası. Class isimlerimizi muhakkak İngilizce yapıyoruz. Şurada imajımı verelim. Ben daha önce aldım. İmajımı aldıktan sonra projemin içine ekliyorum. Buradan yakalıyorum. Ve o text block, filigran ve geri kalan her şey bunun içinde olacak. P'yi nasıl alıyordum? Şunu tekrar dev mode'a geçeyim. Buna tıkladım. Şuradan kopyaladım. Şöyle yapıştırdım. Bir de bunun altında S V G'miz, S V G'miz var. Onu da şöyle ben almıştım. Bayağı uzun oldu. Bu kadarlık bir şey değil. Bunu da imaj olarak alalım. H T M L'i dağıtmaya gerek yok. Şuradan gelip bunu P N G olarak almalıyım. Bunu P N G olarak almalıyım. Şöyle linear diyeyim. Gelip şuradan diğer ekrandan proje klasörünü aldım. Şu şekilde kapadım. Image linear P N G Echo Shop. Görelim neredeyiz. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bu text bloğumuz bu imajın üstüne binecek. Nasıl yapacağız onu? Şöyle şunu kopyalıyorum. C S S'imde geldim. Quote block içindeki text bloğu şu şekilde doğru yazalım.
Bu imajın üstüne alacağız. Position absolute veriyorum. Kapsayıcısını position relative veriyorum. Ve komple bu imajı kapsayacak. Şu, çünkü şu background'ımız da burada olacak. Komple bu imajı kapsayacağı için width yüzde yüz, height yüzde yüz, top sıfır, left sıfırla bunu buraya koyacağım. Şimdi de bunun background'ı var. Şimdi background'ı şu şekilde vereceğiz. Opacity bir değer olduğu için R G B I dedi, dediğimiz şekilde vereceğiz. Burada normalde nasıl alıyorduk? Bunun background'ını kopyalıyorduk. Ama bu şekilde olmayacak bu. Şöyle R G B'sini alıp şunu alıyorum. Şöyle komple burayı bu şekilde koyduk. Şimdi üzerine bindi ama fullemedi. Niye fullemedi? Ona bakalım hemen. Inspect ediyorum. Evet, yüzde yüz. Bu da width yüzde yüz. Evet. Şimdi neden yemedi? Çünkü şurada daha önce max width'te bir altı yüz kırk pikselimiz kalmış. Başka bir yerden çekiyor bunu. Bunu nerede kullanmıştık? Sanırım şurada kullanmıştık. Bakalım. Aynen. Şimdi bu banner block içindeki text block olarak güncelleyeceğiz orayı. Şöyle buradan kes. Bunun içine al. Ne oldu? Burası bozulmadı. Burası bizim için artık düzeldi. Tamam, çok güzel. Şimdi bunun içine P var dedik. Rengi beyaz olacak. Şu P. Font size otuz iki, line height'ı kırk. Line height kırk piksel. Şöyle ve bu ortalı olacak. Text align center. Şimdi bunun boşlukları falan var. Şöyle imajlı text arasında seksen piksel. Bunun arasındaki boşluğu alamıyorum. Şu şekilde. Mac'lerde option, sanırım Windows'larda da alt altta görebilirsiniz. Şöyle bastığım zaman yüz yirmi piksel yukarıdan padding olduğunu görüyorum. Verelim. Padding yüz yirmi piksel sıfır sıfır. Bu P'nin altına da margin sıfır sıfır altmış piksel.
Şöyle bir bakalım. Hı. Burada bir maksimum width'im var. Onu vermemiz gerekiyor. Ben imajım full olsun. Bakın imaj bu arada full olmadı arkada. Neden? Çünkü quote block şurasının maksimum width bin dört yüz kırk piksel olmasını istiyor tasarım. Böyle olunca da bu şekilde fullüyor. Ama ben bunu fulllemek istersem şöyle yapabilirim. Bunu bununla sil. Buraya bir width yüzde yüz ver. Bu buradaki imaja bir class veriyorum. Yakalamam lazım. B G imaj diye bir class vereyim. Bunun içindeki B G imaja width yüzde yüz verirsem şöyle büyümüş olur. Şu şekilde de küçülür. Küçülmesini istersem bunu yine gelip height veririm. Ne kadar buranın height'ı? beş yüz piksel. Bu imaja da height yüzde yüz veririm. Bu şekilde kapsayıcısının e, height'ını alır. Ayrıca bozulmasını istemediğim için de cover veriyorum. Ve bu sefer küçülttüğüm zaman da her zaman bu height'ını koruyacak. Şimdi gelelim text block'a. Text block'a yine maksimum width bin dört yüz piksel verirsem hmm, şey var. Bunda yeşil vardı, unuttuk. P'de olacak o. Max width bin üç yüz seksen piksel. Zaten ortalıydı. Hmm, yine de width verdiğimiz için bunu ortalamamız lazım. Şöyle margin auto verelim. Bak bunu veremiyoruz, unutmuşuz. Bak şurada margin var zaten. Bunu auto veriyorum. Hı. Bu şekilde aşağı yukarı orası da hazır. Bu alanı yapalım. Burada şöyle bir durum var. Şunu C S S ile yaparız. Şöyle burayı bu yapalım. Burası da yine bizim standart bir alanımız. Section. Neden bahsedilmiş burada? Nedenimiz. Bunu da yine şöyle düşünmeyelim fazla. Text content block veriyorum. Ne var içinde bunun? H iki var. Ve H ikinin yanında bir de burada linear Linear diyelim. Şöyle bir çocuk var. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Hep beraber görelim. Şu ikisini bir div için almam lazım. Öncelikle head item diyelim. Şöyle kes yapıştır. Şunu kopyala. Tamam. Geliyorum buraya. Text content block. Şimdi bunun içinde bir linear var. İçinde bir linear var. Ne özellikleri var bunun? Tıkladığım zaman width'i, height'ı, radius'u, rotation. Kopyalayınca ne olacak acaba? Ne oldu kopyalayınca bakalım rotation'a. on beş degree hiçbir şey. Tamam. Şimdi biz width height'ını verelim. Şöyle komple kopyalasak. Tam düzgün vermedi ama şöyle şunları alabilirim. Şimdi angle diye bir şey C S S'te var mı görelim. Tabi bunun background'ını da ver, vermemiz lazım. Şöyle gördüğünüz gibi yok. Nasıl yapıyoruz bu rotate olaylarını? Yukarıda bir yerde yapmıştık sanırım. Rotate on beş ve şöyle vereyim. Ters. Ters mi oldu? Aynen. Bu taraftan olacak. Onu da şöyle görebiliyoruz arkadaşlar. Inspect ediyoruz bunu. Burada rotate şöyle istediğimiz gibi oynayabiliriz. Görüyor musunuz? Nerede bunun sıfırı? Sıfır böyleyken şöyle üç yüz otuz iki ya da yüz kırk beş şöyle yapabilirim. Tamam. İçindeki H iki özelliklerini alalım. Bizim yeşilimiz kırk sekiz piksel. Color. Şu bizim yeşilimiz. Şimdi bunları üst üste bindirmenin yoluna bakalım. Ne vardı? Bir head item yapmıştık. Şu şekilde. Buna position relative veriyorum. Bu linear başlığın üzerine bindiği için ona absolute vermem lazım. Bir left sıfır yapalım. Konumunu görelim. Şöyle. Bunu H ikinin içine verelim. Şu şekilde.
Şuradan H ikiye position relative verirsem H iki tüm satırı kaplıyor. Display inline verirsem gelip buradan da top eksi yirmi piksel gibi olursa Z index'e de bunu arkasına atabilirim. Arkasına mı atmış? Aynen, arkasına sola biraz göndermiş. Şöyle yapıyorum. Buna artık ihtiyacım yok. Geldik. Şimdi şuna display inline block left eksi otuz piksel, top eksi otuz piksel. Bunu position relative. Bakalım. Ha, Z index'i unuttuk. Index eksi bir. Tamam, aşağı yukarı benzedi. Şimdi burayı ortalayalım. Hem ortalayalım hem de maksimum width'imizi verelim. bin dört yüz kırk piksel. Margin sıfır auto. Bunu ortalamak için de text align center veriyorum. Ve ortalandı. Alttan üstten bunun boşlukları vardı. yüz yirmi piksel sıfır. Sağdan soldan var mı? Şöyle şurada görebiliriz. Şunu devmode alıyorum. altmış pikselde sağdan soldan bunun boşluğu var. Tamam. Şimdi şurayı yapalım. Şu imajı şuradan export S V G olarak export alıp bu sefer imajı S V G olarak vereceğiz. Nasıl yapıyoruz? Önce tüm o kutularımı bir div içine alıyorum. Sonra her bir kutu için bir div yapıyorum. Şimdi ben aldığım şu shipping S V G olarak aldım. Bakın bu sefer farklı. Bu şekilde geldi. Buna ver shipping. Buradan bunun metnini kopyala. Şunu yapıştır. Bundan kaç tane var? Bir tane daha mı vardı orada metin? Ha, bir tane de başlık var. Free shipping diye. Onu da H üç yapabiliriz. Bunu gel. Bundan dört tane yap. Gel buraya. Content block. Bunun hepsi yan yana gelecek. Display flex. Dikeye yapışsın bunlar.
Yatayda da ortalansınlar. Her birinin arasında yirmi dört piksellik boşluk var. Şöyle tıkladığım zaman üzerinde dolaşınca görebiliyorum zaten. Ve bu her bir kutu iki yüz seksen piksel genişliğinde. Şimdi önce boşluğunu verelim. yirmi dört piksel bir görelim. Textler ortalı oldu. Sola yapıştıralım textleri. Tamam. Şimdi şöyle hazır. Tamam gibi. Aynen. İnce ayarları var. Yani onları da şunun rengini, arasındaki boşluğu filan siz buradan gelip ayarlayabilirsiniz tekrardan. Şuradaki padding yüz altmış pikselmiş. Daha çok. Evet. Ne yaptık? Bayağı ilerledik. Bu dersi burada bırakalım. Ee, bir dahaki derste direkt çok uz-, uzatmadan footer'la kapatabiliriz aslında. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.